Hanse 388'in dışarıdan, şu anda daha tekneyi hiç hazırlamadık. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Dışarıdan böyle geniş bir platformu var. Dümen arkasında oturaklar aynı zamanda kalkıp bayağı büyük bir alanımız oluyor. Yan tarafta usturmaçalarımız, kıç tarafları artık teknelerin biraz daha çeneli köşeli olduğu için balon usturmaçalarımızı da hazırladık ve tekneye adımımızı atalım. Evet, merhabalar. <laughs> Sanki ilk defa da <laughs> geliyormuşuz gibi. Evet.
Eren sanki biraz önce gelmişsin gibi.
Biz hiç belli etmiyoruz değil mi Ufuk abi? <laughs>
Ama gerçekten de biraz önce geldim.
Evet. Ufuk abimizin teknesindeyiz bugün. Bugün denize çıkacağız. Ufuk abiden de rica ettim. Bir de denizle beraber videoda çekebilir miyiz? Tamam dedi. Artık ben zaten yanında misafirim. Kendisi çıkıyor. Her şeyi yapıyor. <laughs>
Estağfurullah hocamsın. O yüzden beraber öğrenmeye devam edelim.
Süper, şahane. Ben o zaman bir müsaadenle abi ön tarafa doğru gideyim. Şu teknemizi bir görelim nasıl bir şey. Nedir ne değildir.
Tamamdır.
Burada dışarıda bir güzel Fusion müziğimiz var. Müzik kontrolümüz var. Dışarıda olması da aynı zamanda telefon harici de aç kapalarda ve kontrolde işimize yarıyor. Artık yeni tarz teknelerde dümencinin yanına bütün sistem geliyor. Piyano diye bir şey yok. Bakın her şey dümenin yanında. Orta taraf piyano dediğimiz kısım bomboş, muhteşem camlar ve içerisini inanılmaz aydınlık tutan alanlar var. Ve yanlarda self-tacking Cenova dediğimiz kendiliğinden tramola ve hareketli Cenova olduğu için birer tane vinç yetiyor. Elektroniklerimiz gayet kaliteli B&G ve bow thruster yani baş pervanemiz var. Otopilotumuz var. B&G elektroniklerimiz yeni dizayn var. Yanmar motorumuz var ki en sevdiğim motor açık söylemek gerekirse.
Şöyle kalkayım karşı kaldım.
Yine B&G çarpıtırımız orta tarafta var ve bugün bol bol muhtemelen alarm verecek AIS özellikle telsizimiz var içeride. Pendik Tuzla'ya yakın olduğumuz için çok fazla ticari tekne var. Burada da keza diğer halatlarımız mevcut. Aynı zamanda bu halatları da içeriye şöyle atarak öldürüyoruz. Gaz tüpümüz yine klasik dışarıda. Bu tarafta da yine halatları öldürdüğümüz ve shore power yani kıyı elektriğini taktığımız bir bölüm var. Şu kısımda birazcık çok sevmediğimiz backstay yani kıç ıstralyanın kontrolü var ama bakın tekneye sürtüyor alırken veya kapağı kaldırdığımız zaman da bu dizayn kısmını biraz daha iyileştirebilirler açık söylemek gerekirse. Furling'imiz buraya geliyor ve öne doğru gidiyorum. Birazcık fazla küçülerek gitmemiz gerekiyor. Bimini'nin kromlarından dolayı. Evet, her zamanki gibi spread'ımızda Ufuk abimiz sağ olsun açtı. Artık önümüzü görebiliyoruz. İleriye doğru gittik yine. Şuradan geçerken bakın çarmıh ayakları yana doğru geliyor. Dolayısıyla buradan rahat bir geçiş sağlayabiliyoruz. Orta tarafta direkt olarak bitmiyor.
Sarma ana yelkenimiz var. Artık bunlar çok oturmaya başladı. Çok büyük rahatlık. Dikkat ettiğimiz zaman bir sıkıntı olmuyor. Malzeme de yeni ve çalışıyorsa yine sorun yok. Ön tarafta da burada da bakın içerisini bayağı aydınlık tutan hatchlerimiz mevcut. Self-taking dediğimiz, bakın hatchlerimiz mevcut. Self-taking dediğimiz hikayemiz bu. Böylelikle öndeki filoğumuz burada rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Yine ön tarafa doğru geldiğimizde buralarda da geniş lumbozlarımız, aşağı tarafta lumbozlarımız ve hatchlerimiz buralarda mevcut. Evet, teknemizi de şöyle önden göstermek istiyorum. Ön tarafa geldik. Yine baş kabinin hatch'i burada var. Demirimiz burada. Furling'imiz kapalı sistem bir furling çalışıyor. Hemen zincirliğimizi de açtığımızda nispeten derin bir zincirliğimiz var. Şu anda 40 metre zincir var. Yalnız bu tekneye bence o 38-39 feet tekneye ince bir kalınlıklı zincir koymuşlar. Daha kalın olması lazım. İnşallah onu da güneye gideceğimiz hikayeye de bir el atacağız. Burada da kumandamız keza yine gördüğünüz gibi mevcut. Şu anda şurada bir düzgün bir güzel bir fırdöndümüz yok. Buraya da fırdöndü koyacağız. Bakın bunlar orijinal gelin. Orijinal geldiğinde illa kullanım şekli gibi rahat gibi olmayacak. Dolayısıyla bizim de bazı şeylere el atmamız gerekiyor. Hanse 388'in içine giriyoruz. Merdiven kısmı gayet güzel. Normalde biliyorsunuz böyle girmeyin demiştim. Ters dönerek inelim demiştim. Rahat bir merdiven inişi var. Merdiven aralıkları var. Bu merdiven basamak sayısı da önemli. Aynı zamanda şurayı motor dairesini açtığımız zaman hemen Yanmar motor dairesi, motor aküsü, suyu, tertemiz bir motorumuz var. Aşağı tarafa çok fazla motor yağı aktığında kullanabilecek bir haznemiz göremiyorum. Varsa bile benim elim girecek bir pozisyonda değil. Akmaması için dua edeceğiz. <laughs> Ama Yanmar'da akmıyor. Yanmar'da da bir sorun olmuyor ama olmayacak diye de bundan 10 sene sonra bir garantisi yok. Burada çok güzel bir yangın durumunda tüpü sokup oksijeni boğarak motor dairesindeki yangını söndürebileceğimiz bir sistem var. Kapak olayı da çok keyifli. Aşağıya gömülüyor. El altında. Dolayısıyla giriş kapağımız, giriş kapımız herhangi bir sorun yaratmıyor. Evet, L şeklinde bir mutfağımız mevcut burada. Şu anda tekne kullanıldığı için de birazcık dağınık tabii ki de. Fırınımız var. Klasik.
Burada buzdolabımız var. Maalesef bu teknelerin buzdolapları birazcık küçük olabiliyor ama bir de alttan açılır buzdolabımız var. Bu da yani alttan ulaşabiliyoruz. Daha alanı geniş yapılabiliyor. Bakın ince bir lumboz yapmışlar buraya. Cam koymuşlar. Aydınlık alan olabiliyor, yaratıyor. Arka tarafta bir tane daha var. Burada açılan bir tane daha var. Arkasına daha fazla koyacak bir yer yok ama şurası inanılmaz bir güneş aldırıyor bize. Çok keyifli oluyor. Benzer şekilde burada da paralelinde, simetriğinde, diğer kıç kabinde de yine lumbozlarımız mevcut. Ama şu alanın rahatlığı, genişliği çok keyifli, hoşuma gitti. Tuvaletimiz keza. Bu Hanselerdeki şu olayı sevmedim çok fazla açıkçası. Bunu açtığınız zaman kalırsa düşebiliyor veya bunu kapatırken bakın taharet musluğu konmuş. Bu sonradan koyulan bir şey, teknenin değil ama klozeti açıp kapatırken o musluk da dönüyor ve buradan su akıtabiliyor, başımıza da geldi. Ama bu da böyle açık bir şekilde tekne yattığı zaman düşebiliyor tuvaletimizi yaparken. Çok hoşuma gitmedi o kısım açıkçası. Yine keza tuvaletimiz. İçeri geldiğimizde geniş bir masamız var. Bu sabit, aşağı inen bir masa değil. Yine direğin altında tutan krom, en azından galvanize değil, güzel sağlam bir parça ve şekilde duruyor, hoş duruyor. Direği alt tarafından tutuyor. Kaptan masamız ve elektroniklerimiz, denize çıkacağız. Şöyle bir ekstradan Ufuk abi telsizi dışarıya alabilmek için el telsizi bu ana telsize bağlantılı koymuş. Evet, ana telsizimizi de açtık. 73 Pendik Marina'nın kanalı birazdan dışarıdan da motor çalıştıktan sonra hazır olduğumuz anonsumuzu yapacak. Ufuk abimiz zaten kendisi pilot. <laughs> Bu anonsları <laughs> sabah akşam yapıyor.
Ama bu yolcu anonsları şeklinde <laughs> yolcu anonsları da yapacağız biraz sonra.
Denizden. Evet. O uçaklarda pilot anonslarını duyduğunuz kişi <laughs> kendisi, anlamadığımız kesinlikle o anonsları. <laughs>
O içeride bir tane içimizde bir tane ayrı bir şey var. O yapıyor.
O döndürüyor değil mi? Sesi döndürüyor abi. <laughs> Süper. Daha rahat telsizleri duyabiliyoruz. Baş kabinde çok geniş, biraz dağınık, kusura bakmayın. Çok büyük bir hatch var burada. İçeride de yine her alanı değerlendirmeye çalışmışlar. Direğin ön tarafında yine aydınlık alanımız mevcut buralarda. Aşağıda da kenarda da şöyle her iki tarafta birer tane var. Ama mutfağa bakayım. Mutfağın ön tarafında tabii dolaplar olduğu için olamıyor. Burada bir tane havalandırmamız var. Genel itibariyle ben Hanse'yi sevdim. Çok da fazla tekneyi kurcalamak istemiyorum. Ama keyifli bir tekne. Burada da yine boiler'ımız olsun, invertörümüzün malzeme şeyler olsun, şalterleri olsun. Diğer donanımlar mevcut.